Hepinize selam arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni açtığım hesapta biraz kupa kasacağız arkadaşlar. Yeni açtım ve gördüğünüz gibi hiç karakter yok. 1000 kupalık bu hesap arkadaşlar. 1000 kupa arkadaşlar ve 1080'e geldi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen abone olup like attıysanız direkt ben tek hesaplaşmaya giriyorum. Ve girdik arkadaşlar. Birinci olmamız lazım. Ha, şurada bir tane yük var. Onu alayım ben direkten. Bu arada arkadaşlar 38 aboneye düştük. Biraz abone olun arkadaşlar. Vereceğim kanallara abone olun arkadaşlar. Sefa Onaran, Kadir Ünal. Sefa Onaran, Kadir Ünal ve arkadaşlar yani benim kanalım arkadaşlar. Sefa Onaran, Kadir Ünal, bir de benim kanalım arkadaşlar. Onlara abone olun. İkisinin linkini vereceğim. Ben ikisine de aboneyim. İki kupa geldi ilk baştan. Ama ben hemen çift yapalım şu hesaplaşmayı. Bakın. Hemen çift hesaplaşma yapalım. Çift hesaplaşma yapacağım. Bir de koltuğu alacağım arkadaşlar. Bir koltuğa girelim. Bu hesabı büyüteceğim arkadaşlar. Kupa kasıyoruz bildiğiniz gibi. Hemen şöyle koşarım. Şöyle. Şurada bir tane, Allah ben öleceğim yine ya. Şurada takım arkadaşımız Penny var arkadaşlar. O da ölecek sanırım. Kaçıyor. Bu arada arkadaşlar bayağı bir günden beri video atamadım. Hastaydım. Bu eli niye kaybettik ya? 3 tane kupa gitti. Neyse arkadaşlar devam edelim. Navarka mı? Girmeyeceğim Navarka. Direkt şeye girelim biz bir. Ben direkt bir görev alacağım arkadaşlar. Onu yapacağım. Şöyle. Hangisini yapsak? Görev kalmamış arkadaşlar ya. 250'lik değil, 500'lük bir görev arıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bakın şu Shelly'yle girelim ve bir tane kişi bize istek atmış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim kulübüm var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kulübe katılın. Size direkt girelim. Elmas kapmacaya girdik ya. Neyse. Direkt elmas kapmacaya girdik. Shelly ile görevim vardı. Ben de Shelly ile görevi yapıyorum arkadaşlar işte. Ben de bir tane yük aldım şu an. Şu adamı öldür bir ya. Zaten canı az. Bak şunu al bir. Böyle kazanırız gibi görünüyor. Griptim arkadaşlar, video atamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar tekrardan. Ama çok hastaydım bu arada da. Neyse arkadaşlar hemen şöyle. Şunu da öldüreyim ben de. Bakın şöyle. Bakın şu an bu bayağı büyük gitti. Bayağı bir gitti hem de. Öyle diyeyim, bayağı bir. Ben de şu an arkadaşlar. Şuradaki yükü de al. Bayağı bir yük gitti biraz önce. Mavi takım geri sayım diyor. Şu an arkadaşlar benim elimde her şey. Ölmesin ya. Bir de ben kaçayım en iyisi. Arkadaşlar ve kazandık bu el arkadaşlar zaten. Bakın gördüğünüz gibi kazandık. 8 kupa geldi. 44 tane de jeton. Bu arada arkadaşlar size bir kulüp söyleyeceğim. Ona gidin bakın. Şöyle bir kulüp var arkadaşlar. Bakın size bir kulüp var. Onu tanıtayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu 30 kişi arkadaşlar. Bakın bu Arslan 06 arkadaşlar. Bakın 38 karakter var arkadaşlar. Belle, Squeak, Stu gibi karakterler var. Bakın böyle. Hemen arkadaşlar bir el daha girelim. Neyse. Bir el daha girelim ama bu sefer ben tek çift hesaplaşmaya gireceğim. Shelly ile.
Bakın o takım arkadaşım bu sefer Grom. Çok iyi. Ve kaçıyor bu tarafa doğru. Tamam. Allah kaç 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 kaç, adam geliyor, adam geliyor. Öldürecek, öldürecek. Öldürecek. Şurada canımı doldurayım ben çünkü adam beni öldürecekti arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şurada bir tane adam daha var. Onu da öldür. Aha, öldürdüm onu da. Buradaki bro da öldüreceğiz. Süper hızmış adı. Bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Şu Grom bir tane attı süper gücünü. Şunu öldür. Takım sayısı 3 şu an. Şu süper hızı öldürürsek 2'ye çıkıyor diyeceğim. Ve 2'ye çıkmadı arkadaşlar ya. Öldür. Ve arkadaşlar ben doğuyorum. 8 saniye kaldı. Şu an 2 tane takım tek var arkadaşlar. 2 tane takım tek var arkadaşlar. 2 tane, ha bir kişi kaldı. Ve kazandık arkadaşlar bu ele. Ve şöyle çok güzel oldu. Şunu buraya ettik. Bu arada arkadaşlar bu benim abimin hesabı arkadaşlar, bakın. Böyle 23 karakteri var. 4000 kupa arkadaşlar bu abi. Neyse ben bir el daha giriyorum arkadaşlar. Yani durmadan girmem lazım. Kupayı kasmam lazım. Çünkü hesabım daha yeni arkadaşlar. 1000 kupa olduğu için. Şöyle alalım bunu da. Şöyle alalım arkadaşlar bunu da. Şu El Primo'yu aldım. Evet öldüm ben ya.
Geliyorum, 5 saniye kaldı. Geldim arkadaşlar. Ve Fang öldürmüş bile, şu iki tane adam vardı ya. Bunlar Fang öldürmüş. Şöyle. Aha. Bakın şuradakileri de öldürürüz biz. Şunu da öldür Penny. Öldürdüm arkadaşlar Penny'yi. Şöyle takım sayısı 2'ye düştü. Bakın burada adamlar daha var. Şöyle. Ve öldürdük arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. 9 kupa daha geldi. Ve şunu açtık arkadaşlar. Bakın. Buradayız. Parayı aldık 50 tane. Gördüğünüz gibi buradan da 2000 kupaya ulaşınca Dynamite'ı açacağız arkadaşlar. Hedefim o. Bakın şu Shelly ile 500'lük müydü görevim vardı benim. Bakayım bir görevlere. Sanırım 500'lüktü ama öyle 250'likmiş. 250'lik iyi arkadaşlar. Ve şurada 10 elmas var arkadaşlar. 10 elmas var arkadaşlar. Birazdan 10 elmas alacağız. Ve Shelly ile de 250'lik görevimiz bitecek sanırım birazdan. Şu an bir tane takım arkadaşım var. Salak gibi oynamıyor. Neyse. Şu oynamıyor arkadaşlar. Ha, şimdi oynamaya başladı. Şöyle. Bakın şöyle şunu öldür. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurdum. Ama takım sayısı 3'e de düşmüş. Bu arada benim karşıma adam çıkmadı. Bir tane çıktı. O da Rosa şimdi. Bakın Rosa'yı öldürüyorum. Shelly bu arada bayağı bir uzağa fırlattığı için çok iyi oluyor arkadaşlar. Öldük ya. Ama iyiydi arkadaşlar. 4 kupa verdi. Bir el daha girelim arkadaşlar. Bu el son olsun arkadaşlar. Son bir el giriyoruz. Bu arada Brawl Stars satmayalı da çok oldu arkadaşlar. Bakın.
Evet arkadaşlar, bekliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şurada tam kutu var arkadaşlar. Bu son elimiz. Bunu kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. O bu 250'lik görev de bitecek zaten arkadaşlar. Bakın şunu. Hesaplaşma oldu. Adam bana doğru geldi. Adamı öldürdüm arkadaşlar. Bunu öldürdüm. Şöyle. Nita'yı öldür. Ve kazandık arkadaşlar. Son ele devam et diyoruz. 250'likte görevimiz bitti. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim burada arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like